Bozüyük Doğa Sporları Topluluğu olarak bir etkinlikte daha birlikteyiz. Bu turumuzda Levent'le Bozüyük'ten Uludağ'a geldik. Şu an Karagöl'de bir durakladık. Yukarıda bir zirve. Eriyen kar suları Karagöl'ü doldurmuş. Biz buradan devam edeceğiz. Kilimli Göl'e geldik. Kilimli Göl kampçıların uğrak mekanı. İki tane çeşme var. Birincisi karşıda, İkincisi de bu tarafta. Biz şu karşıya, diğer çeşmenin yanına geçmeyi düşünüyoruz. Kampımızı orada atacağız. Hava oldukça rüzgarlı. Sonra da zirveye çıkacağız. İleriden sırttan tırmanacağız. Bir yürüyüş yolu var. Şu tepenin ardından yukarı çıkıp zirve boyunca yürüyeceğiz. Zirve tam karşıda, arkadaki yükselti. Yaklaşık bir saat önce birisi vardı orada.
Çok kısalttı orası.
Evet, kısa bir rota bulduk. Oradan geçtik. Şu an acayip bir sis tabakası, bulut tabakası geçiyor. Rüzgar inanılmaz. Evet, bu tarafta köyler. Bir gölet var aşağıda. Ama burası çok rüzgarlı. Bakalım zirveden manzaramız olacak mı?
Zirveye geldik. O kadar rüzgar var ki bayrak paramparça olmuş. Rüzgar tam burada durdu. Şimdi tahminimce yine başlayacak. Evet, zirve. Ulu zirve. 2543 metre. Kutuda bir defter vardı sanırım. Evet, içi bu şekilde. Yedek bayrak da var.
Yukarıdan, zirveden şu anda görünmüyor. Zirvelerin hepsi sisle kaplı. Hemen şuradan yukarıdan dik bir patikadan aşağı indik. Küçük bir göl, Heybeli Göl. Yukarıdan eriyen karlar bir dere oluşturup buraya geliyorlar. Evet, kurbağa dolu. Yan yana iki tane oluşmuş. Hemen altlarında da gider var. Yani göl burada büyüyemiyor fazla. Hemen aşağıya Kilimli Göl'e sular buradan gidiyor.
Abi girilecek gibi mi?
Karşıdaki karlar eriyip sularını aşağı doğru gönderdiği sürece bu göl kalacak. Yazın karlar bitince muhtemelen kurur burası da. Buraya gelmişken Buzul Gölü'ne de bir bakalım dedik. Karşıda hala karlar erimemiş. Burada güzel göllerden birisi. Bir de yürüyüş yolumuzun sağ tarafında Saklı Göl var. Bu turumuzda oraya gitmeyeceğiz. Biraz terste kalıyor. Artık bu gece kampımızı yapıp sabah yola çıkacağız. Bir dahaki turlarda görüşmek üzere.